Sabretmenin kıymetini Peygamber Efendimiz'den öğrenmemiz lazım gelir. Allah Resulü Yaradan'ın Habibim diye seslendiği efendilerin efendisiydi. Son peygamberdi. İnsanlığın rehberiydi, önderiydi, kılavuzuydu. Peygamberlik vazifesini yerine getirmeye başladığı anlarda Mekkeli müşrikler tarafından tahkir edildi, toplumun dışına itildi. Ashabıyla birlikte Mekke'yi terk etmesi istendi. Üzüldü, hüzünlendi, dayanamadı. O çok sevdiği Mekke'den, evinden, yurdundan, doğduğu şehirden Medine'ye hicret etmek zorunda kaldı. Sığındıkları bir mağarada yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'in korktuğunu ve hüzünlendiğini görünce Allah Resulü'nün mübarek dudaklarının arasından şu ilahi mesajlar döküldü. La tahzen innallahe meane. Korkma, üzülme, hüzünlenme. Allah bizimle beraberdir. Ve Hazreti Ebu Bekir'e ve tüm ashabına Allah Resulü sabrı tavsiye etti. Ve yıllar sonra hüzünlü bir şekilde ayrıldıkları Mekke'ye muzaffer bir komutan olarak dönmüştü Allah Resulü. Sabretmek acıdır, zordur, hüzünlüdür. Lakin mükafatı çok lezzetlidir. Birbirlerine sabrı tavsiye eden dostlardan olmanız dileğiyle.